Eski şiirimizde şairlerin sözcüklerin çok anlama gelebilecek şekilde beyitte yer almalarını önemsediklerini görüyoruz. Hatta bunu başarılı bir şekilde uygulayan, yani beyitte sözcüğü yadırgatmayacak şekilde birden fazla anlama gelebilecek şekilde kullanmak bir hüner gösterisi kabul ediliyordu. Üstelik şunu da söyleyelim, divan şiirinde çok anlama gelebilecek şekilde kullanılan bir lügatçeden, bir söz varlığından bahsedebiliriz. Baki Efendi'den bu söylemiş olduğum şeyi örnekleyelim. Yani şairimiz şiirlerinde sözcükleri nasıl çok anlama gel- gelecek şekilde kullanmış bunu görelim. Öncelikle şunu söyleyelim. Bir sözcük beyitte her iki anlamı da eşit derecede kastedilecek şekilde kullanılmış da olabilir. Kastedilen anlamlardan biri arka planda kalmış da olabilir. Yani beyitte doğrudan kendisini göstermemekle birlikte insanın aklında çağrışım yaratabilecek şekilde beyitte yer aldığı karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla iham ve tevriye arasındaki farka da bu vesileyle değineceğiz. Ancak öncelikle beyitlerde bir sözcük nasıl çok anlama gelebilecek şekilde kullanılır? Bunu meşhur beyitlerden hareketle örnekleyelim. Baki Efendi'nin kendi mahlasını hem mahlas olarak hem de mahlasın anlamı ebedi, kalıcı ki Baki bu anlama geliyor, anlamına gelebilecek şekilde kullanıldığına e, örnek verelim. Meşhur beyitte baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş der Baki Efendi. Evet, burada baki, ey baki, kalan bu kubbede bir hoş sada imiş şeklinde de anlayabiliriz. Ya da ebedi kalan bu kubbede, bu gök kubbe altında bir hoş sada imiş şeklinde de anlayabiliriz. Avazeyi aleme Davut gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş diyor şairimiz. Dolayısıyla burada baki hem şairin mahlası hem de ebedi kalıcı anlamında kullanılmış olabilir. Baki'den başka bir örnek verelim. Meşhurdur. Hatta bununla alakalı bir hikaye de muhtemelen daha sonradan uydurula gelmiştir. Bir genç aşık Baki'ye gelir ve der ki, ey Baki Efendi, güzeller bana hiç yüz vermiyor. Nedir bunun çaresi? Baki o anda şöyle bir beyit irad eder.
Güzellerde vefa olmaz demek yanlıştır ey Baki. Olur vallahi billahi yalvarı görsünler. Buradaki yalvar Hint para birimi anlamındadır. Yani güzellerde vefa olmaz demek yanlıştır ey Baki. Yeter ki yalvarı yani parayı görsünler güzeller, o zaman vefa sahibi olurlar. Ancak buradaki yalvar sözcüğü Türkçedeki yalvarmak fiilini de aklına getiriyor insanın. Ki genç aşık kelimenin bu anlamını algılayarak gider sevgilisine nazu niyazda bulunur ve yüz bulamaz. Daha sonra Baki'ye çıkışır. Sen böyle demiştin, ben yalvardım, bir sonuç elde edemedim. Baki de der ki yalvar orada para anlamına geliyor. Ve hey gafil şeklinde cevap verir. Evet, buradaki yalvar ilk anlamı itibariyle Hint para birimi, para demektir. Ancak çağrışım olarak insanın zihnine Türkçe yalvarmak fiilini de getiriyor. İşte burada da şairimizin bir sözcüğün çok anlama gelebilecek şekilde en azından ikinci anlamın aklında çağrışabileceği bir surette kullanıma, kullanım yoluna gittiğini görüyoruz. Baki Efendi'den bir başka meşhur örnek, onun Hazaniyesinde şöyle bir beyit vardır. Son beyit, matla beyti şöyle diyor. Baki çemende hayli perişan imiş varak, benzer ki bir şikayeti var rüzgardan. Şimdi rüzgar kelimesi günümüzde yel, esinti, rüzgar bilindik bir sözcük anlamında kullanılıyor. Ancak bu sözcüğün eski dilde, Farsça'da felek anlamına geldiğini de bilmek gerekiyor. Şair burada şöyle söylüyor. Baki çimenlikte yaprak çok perişan bir durumda. Öyle ki herhalde rüzgardan bir şikayeti var. Tabii ki buradaki rüzgar, evet, yapraklar sonbaharda rüzgardan şikayetçiler. Çünkü kendilerini savurup duruyor. Ancak tabii ki rüzgarın buradaki felek anlamını da aklımıza gelmesi, aklımıza getirmek gerekiyor. Neden? Çünkü zaten şikayet edilecek temel unsur divan şiirinde felektir. Dolayısıyla rüzgarın burada her iki anlama eşit derecede gelebilecek şekilde kullanıldığını görüyoruz. Ve şairimizin bu örnek olarak verdiğim beyitlerde sözcüklerin çok anlamlılığını başarılı bir şekilde beyitlerine empoze ettiğini görebiliyoruz. Örneklerimize devam edeceğiz. Farklı örneklerde bilhassa tevriye, iham ve iham-ı tenasüp adı verilen sanatlarla yolumuza devam edeceğiz.